Ben 11 yaşında İstanbul'a gurbete geldim. Anne yok, baba yok. Bekar evinde kalıyorduk. O zaman bit, pire, tahta kurusu hepsiyle tanıştık. Işığı söndürüp yatamıyorduk gece. Çünkü ışığı söndürdüğümüzde karanlıkta daha çok çıkıyorlar. O çalıştığım süre içerisinde karanlıkta uyumadım. Ve o zaman bu zamandır ışığı sevmem. Ustalarda disiplin vardı. Dolayısıyla yaptığımız hatalarda kulağımız da çekilirdi. Tokat da yerdik, dayak da yerdik. Bazen oklavayla bile vururlardı bize. Benim hatta şu kulak memesinin şuradaki bir ara iyileşmezdi. Hem de iyi çekerdi ki yırtma derecesine kadar getirirmiş yani.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
İyi baklavanın yemenin kuralı şudur. Çatalı burada batırdığınızda direkt alıyorsunuz. Tabanı üste gelecek şekilde ters tutuyorsunuz ve şurası damağınıza gelecek. Isırdığınızda ağzınızda zaten dağılır. Yedikten sonra, yuttuktan sonra şöyle bir 10 saniye bekliyorsunuz, yutkunuyorsunuz. Onun lezzetini ve keyfini, onun rahiyasını hissediyorsun. Ondan sonra yemeye devam ediyorsun. Afiyet olsun. Adım Mehmet Yıldırım, 1963 doğumluyum. Gaziantep Nizip Adaklı köyünde dünyaya geldim. Babam köyde önceden bakkallık yapıyordu. Sonra Gaziantep'e göç ettik. Gaziantep'te göç ettiğimizde de komisyonculuk yapardı. Yani köylülerin mallarını satardı. Köylüler ürettikleri bütün ürünleri babama getirirlerdi. Babam da Antep'te satardı. Zengin değildik ama çok da fakir sayılmazdık. Yani kendi yağında kavrulur denir ya. Babam o şekilde bizi çok şükür kimseye muhtaç etmeden büyüttü. 7 yaşına kadar işte köydeydim. İlkokulu Gaziantep'te okudum, bitirdim. Fakat köyde evimiz ve bahçemiz olduğu için her hafta sonu köye gider gelirdik. Yaz tatillerini köyde geçirirdik. Dolayısıyla orada hayvan da otlattık. Bahçede, tarlada da çalıştık. Ekin de biçtik. Eşeklerle, atlarla köye gider gelirdik. 9-10 yaşlarında ticarete başladım. Elma şekeri alıyordum. Cebimizde para biriktiriyorduk. İşte o zamanın parasıyla 1,5-2 lira. O 1,5-2 liraya gidiyorduk elma şekeri yapan yere. Onları alıyorduk, tepsiye diziyorduk. Sokak sokak gezip bu elma şekerlerini satıyordum ki o 1,5-2 lirayı 3 lira yapalım, 3,5 lira yapalım diye. Sermaye yapıyorduk. O denemelerimde doğru dürüst para kazanamadım. Elma şeker elimde 3-4 tane kaldı. Onlar da zaten karıydı. Onlar da herhalde ben yedim. Veya da orada eve götürdüm, evde yedik. 11 yaşına geldim, okuldan mezun oldum. Daha diploma dahi almadan İstanbul'a geldim. Eniştem İstanbul'da baklavacılık yapıyordu. Babam da beni eniştemin yanına verdi. Ben 11 yaşında İstanbul'a gurbete geldim. Anne yok, baba yok ve bir akrabamın yanında çalıştım.
Beyoğlu Tarlabaşı'nda. Kendi elbisemi kendim yıkadım. Gerekirse yemeği kendim yaptım. 74 senesindeki İstanbul şartları ne oldu? İyi kötü eskiler bilir. Şimdiki gibi düzen yok. Şimdiki gibi temizlik yok. Şimdiki gibi imkanlar yok. Çalışıyorduk. Birkaç kuruş para kazandığımız zaman da onu da tutuyorduk. Ailemize gönderiyorduk. İstediğimizi tabii yiyemiyorduk. İstediğimizi giyemiyorduk. Da bekar evinde kalıyorduk. O zaman bit, pire, tahta kurusu hepsiyle tanıştık. Işığı söndürüp yatamıyorduk gece. Çünkü ışığı söndürdüğünüzde karanlıkta daha çok çıkıyorlar. Işık olduğunda daha az çıkarlar. Dolayısıyla o çalıştığım süre içerisinde karanlıkta uyumadım. Ve o zaman bu zamandır ışığı sevmem. Karanlık olsun isterim. Çünkü karanlıkta uyumaya hasrettik. Oradan bir başka yere geçmek zorunda kaldık. Orada da yatacak yeri yoktu. Yani bir oda yoktu. Bu odun fırınının üstünde kum olur. Tavanla arası da bu kadar bir açıklık vardır. Sürüne sürüne girerdik. Kışındı. Kış olduğu için de çok soğuk oluyordu. O fırının üzerinde kumun üzeri sıcak olurdu. O sıcakta orada yattım mesela kumların içerisinde. Ustalarımızdan çok dayak yedik. Ustalarda disiplin vardı. Dolayısıyla yaptığımız hatalarda kulağımız da çekilirdi. Tokat da yerdik, dayak da yerdik. Bazen oklavayla bile vururlardı bize. Benim hatta şu kulak memesinin şuradaki bir ara iyileşmezdi. Hem de iyi çekerdi ki yırtma derecesine kadar getirirmiş yani. 16 yaşında usta oldum. İyi bir usta oldum hem de. 18 yaşına kadar işçilik hayatı devam etti. 18 yaşında babamı İstanbul'a gelmesi için ikna ettik. Biz oraya gelemiyoruz, Gaziantep'e dönemiyoruz. Siz buraya gelin ki ailecek beraber olalım. Benim iki tane büyük abim vardı İstanbul'da. Onlar da ayrı yerlerde çalışıyordu. Babam da o zaman ne var ne yok hepsini sattı. İstanbul'a geldi. İstanbul'da bize bir imalat devraldı. Biz o zaman İstanbul Bağcılar'da 1982 senesinde üç kardeş Bağcılar'da o babamın aldığı imalatta çalışmaya başladık. Kardeşler arasında anlaşmazlıklar oldu. Büyük abim ayrıldı. Öbür abim de askerdeydi. İş bana düştü. Askerde abim gelince de ben askere gittim. Askerden geldikten sonra evlendim. Kendi işimi kurma kararı aldım. Tabii hiç param yoktu. Sadece düğünde eşime takılan az bir miktar altın vardı. Onları değerlendirdim. Sağ olsunlar kayınbiraderlerim de o zaman bana borç verdiler. 26 yaşında kardeşlerimden ayrıldım. Bağcılar'da kendime ait bir imalathane aldım. Orada toptan baklava üretip piyasaya dağıtıyordum. Borçlusunuz. Borçlu olduğunuz zaman da ve işi de belli bir düzeyde yükseltmek zorundasınız. Gece gündüz çalışıyordum. Fazla usta alamıyordum, çırak alamıyordum ki masrafım fazla olmasın diye. Bütün işi genelde ben yükleniyordum. Günlük 100 kilo baklava, 150 kilo baklavalarla başlamışız. Bu yükseldi. 300, 500, 600, hatta birkaç seneden sonra bir tona kadar çıkmıştır. Tabii ondan sonra büyüyerek işimiz devam etti. Günde 5-6 ton baklava üretiyor. 10-11 sene içerisinde İstanbul'da en yüksek üretim yapan bir iki firmadan birisi haline geldik. 2017 yılında Mağazacılığa başladım. İlk dükkanımı Başakşehir İkitelli'de açtım. Dolayısıyla burada da tabii mücadele başladı. Bir seneye kadar zarar etti burası. Dördüncü seneden sonra Avcılar'da bir tane dükkan, Yenibosna Ataköy tarafında da bir tane dükkan açtım. Baklavacı Mehmet Yıldırım adı altında 3 tane dükkanımız var şu anda. Günlük 1 ton baklava satıyoruz. Dünyada da ballı baklavayı ilk üreten biz olduk. Bunun yanında zeytinyağlı baklava da yapıyoruz. Üzüm pekmezli baklava da yapıyoruz. Baklavada en önemli unsur ham madde iyi olursa, yanında da tecrübe, iyi bir ustalık olursa o baklava çok kaliteli olur. Unu sert buğday unu olacak. Fıstık Gaziantep'te ağaçlardan ham toplanmış boz içi olacak. Yağı da Urfa'da Ceylanpınar, Harran, Tektek dağlarında otlayan koyunlardan elde edilmiş olan sade yağ olacak. Tereyağın özü, yani ayranı, tortusu, suyu alınmış saf olanı biz sade yağ diyoruz. O yağdan olacak. Baklava insanda 5 duyuya hitap etmesi lazım. Şu gördüğünüz gibi altın sarısı parlak bir renkle göze hitap etmesi lazım birinci olarak. İkinci olarak da çatalı böyle batırdığınızda bu hıs sesiyle kulağa hitap etmesi lazım. Gevrekliğini ve tazeliğini belirten bu ses. Alıp da ağzımıza götürürken içerisindeki sade yağ ve fıstığın kokusuyla da buruna hitap etmesi lazım. Dördüncü olarak da baklavayı ters olarak damağınıza götürüyorsunuz. Isırdığınızda da o hış ve gevrek sesiyle ve güzel lezzetiyle de damağa hitap etmesi lazım. Beşinci olarak da yedikten sonra mideye hitap etmesi lazım. Midede herhangi bir rahatsızlık, yanma gibi bir durumun olmaması lazım. İyi baklava yediğinizde insana lezzetiyle keyif verir. Yani o mesela tereyağının lezzetini alırsınız. Hani bazıları tereyağını ağır der, kokuyor der ama iyi bir kaliteli yağ asla ne insanı rahatsız eder, ne de kokar, ne de ağır olur. İyi bir baklavanın fiyatı, klasik baklavadan bahsedecek olursak 350 liranın aşağısındaki bir baklava birinci sınıf kaliteli baklava olmaz. Çünkü gelen maliyet artışları belli. Fantazi çeşitlere bakarsak daha işte fıstık yoğun çeşitler bunlar 500 liraya kadar çıkıyor. 2001 yılında Baklava ve Tatlı Üreticileri Derneği'ni kurduk. Baklava ve Tatlı Üreticileri Derneği Baktat. Baklavacılar Derneği Nadir Güllü, Süleyman Köşkeroğlu, Murat Bozanoğlu, Hacı Bekir Künç, Emiroğlu, Diyar Burma gibi Gaziantep'ten, Bursa'dan, Adana'dan, İzmir'den marka olan bütün baklavacıları bünyesine kattı. 200 civarında şu anda üyemiz var. Amacı Türk baklavasını hem ulusal hem de uluslararası düzeyde tanıtımını yapmak.
Sektördeki problem ve sıkıntıları ortak akıl neticesinde çözmek ve insanları bir araya getirmek, insanların birbirlerinden örnek alarak büyümelerini sağlamak, yurt dışında açılmalarına teşvik etmek gibi sektördeki bütün sıkıntıları gerek basın yoluyla gerek de ülkemizdeki bağlı bulunduğumuz bakanlıklar, belli kurumlarla iletişime geçip bu sorunları çözmek. Amaç bu. Şimdi franchising Türkiye'de çok isteyenler oluyor. Çok talep ediyorlar. Fakat veremiyoruz. Vermememizin sebebi bir, istediğimiz hizmeti verememelerinden korkuyoruz. İkincisi de karlılık oranı bizde çok düşük olduğu için belli bir karlılık veremediğimizden dolayı zaten ticari olaraktan verebileceğimiz rakamlar kimseyi kurtarmıyor. Tabii bu yurt dışı meselesi. Yurt dışında da tabii böyle evet bizi tatmin edici bir teklif gelirse yurt dışını düşünebiliriz. Avrupa olabilir, Amerika olabilir, Orta Doğu da olabilir. Eğer orada başarılı olabilme kanaatimiz olursa değerlendirebiliriz. Hiçbir zaman nereden bu mesleğe girdim demedim. Çünkü mesleğimi hep sevdim. Hep en iyisini yapmaya gayret ettim. Bir insan bir başarılı olmak istiyorsa yaptığı işe biraz sevgisini katacak. Yani biraz aşk olması lazım. Gençlerimize tabii tavsiyemiz en azından bir liseyi bitirdikten sonra en az bu mesleğe başlayıp sabredip ve en iyisini öğrenmeleri. Baklavacılık mesleği iyi öğrenilirse insan için bir servet hükmündedir. İyi usta olursa nerede dükkan açsa orada başarılı olur ve para kazanır. Bir işi tabii ki kurmak zor ama marka olmak zor. Ama marka olarak kalmak daha çok zor. Çünkü marka oldukça problemler ve sorunlar ve yükümlülükler artıyor. Yani bunu iyi idare edebilmek lazım. Bunu iyi idare edebilirseniz devam edersiniz. Ama iyi idare edemezseniz de düşüş başlar. Düşüş başladığında da artık geriye çıkış çok zor olur.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.